Kurtuluş Kapalı Pazarı'nın yıkımına karar verilmesinin ardından pazarcılara yeni pazar yeri olarak İmar Sokak gösterilmişti. Pazarcı esnafı burada çarşamba ve cumartesi günleri vatandaşlara hizmet veriyor. Peki yapılması planlanan yeni pazar yerinden pazarcıların ve vatandaşların beklentileri neler? Biz de bunu kendilerine sormak için şu anda İmar Sokak'tayız. Kurtuluş Kapalı Pazarı'nın yıkımına karar verilmesinin ardından size yeni pazar yeri olarak İmar Sokak gösterildi. E, yapılacak olan yeni pazar yerinden beklentileriniz neler?
Evet. Beklentilerimiz devletimiz, belediyemiz güzel bir şekilde yapacak. Tekrardan yeni yerlerimizi verecek bizlere.
Önceki yerde eksik bir şey görüyor muydunuz?
Tabii ki.
Neler vardı?
Yani eksik olarak mesela çok mesela e, tertip düzenleme yoktu. Artı çatılar akıyordu, şeyler akıyordu, bir bakım yoktu. Şimdi yeniden tekrardan düzenleme yapılacak. İşte güzelce ne yapacaklar, verecekler bizlere.
Peki yeni pazar yerinden mimari olarak bir beklentiniz var mı? Örneğin şu eksikti, şu da olsun istediğiniz bir şey var mı?
Tabii mescitli olmasını isteriz mesela.
Mescit.
Evet. Ondan sonra müşterilerin dinlenebileceği bir yerler olması lazım. Böyle kafe tarzı, şey tarzı. Hani içeride oturup hem alışverişini yapacak hem şeyini yapacak. Böyle bir şeyler olmasını isteriz yani.
Valla burası iyi oldu ama orasından hiç memnun değildim. Çok kötüydü durumu. Vahimdi.
Yeni yapılacak yerden ne gibi beklentiniz var? Neler talep ediyorsunuz?
Yeni yapılacak yer neresi? Gene aynı yer mi?
Yani yeni yapılacak pazar yerinden bir talebiniz var mı? Şöyle olsun, böyle olsun gibisinden.
Valla temizlik hususunda olsun çok berbattı. Hele o sakatatların olunması çok kötüydü. Orada çok berbat durumdaydı.
Et bölümü ayrı yerde mi olsun?
Et bölümü ayrı yerde olsun. Onu istiyoruz. Kolay gelsin.
Ya şimdi biz zaten daha önceden pazara çıkmıyorduk yani. Dış hani o pazar yıkıldıktan sonra buraya pazara geldik yani. Yani yapılıp yapılmayacağından da tam bir bilgi de yok yani. Ama şu an yıkmışlar. Artık bir beklentimiz artık. Ya şehir içi her zaman iyi olur. Bu kadar söyleyeceğim yani.
Mimari olarak bir beklentiniz var mı?
Nasıl yani? Nasıl yapılacağından dolayı mı? Ya orasını tam bir bilgi vermediler. Yani herkes her ağızdan bir laf var.
Hayır, sizin beklentiniz nasıl?
Benim beklentim büyük, inşallah olursa çok güzel olacak.
Yani öncekinde ne gibi eksiklikler görüyordunuz? Yenisinde
Öncekindeki eksiklik neydi mesela benim yerim? Ara sokaktaydı. Yani bir tane cadde vardı. Hani o caddede de zaten ondan, olanlar iş yapıyordu yani. Ben hiç çıkmadım mesela son dört sene hiç çıkmadım. Yani bu pazar yıkıldıktan sonra buraya geldim ben tezgah açtım. üç sene ben aylık ödedim ama işte bir kazancım olmadı.
eşit şekilde vatandaşlar gezemiyordu.
Ben yani tabii canım yani sen şimdi şu mesela şu sokaklar ara sokağa oraya dönmez. Müşteri direkt olan yere gider her zaman. Mesela geniş caddeydi. Bir tane geniş cadde vardı. Ha sadece orada iş yapıyordu.
Biraz daha homojen dağıtılmasını istiyorsun.
Yani eşit dağıtılsın. Yani yapıldıktan sonra herkese eşit dağıtılsın. Zaten çoğu farkındaysanız bırakıp gitti. Yani ödeyemedi. Aylığını çıkaramadı. Ben de mesela üç sene dış pazardan kazandıklarımı oraya yatırdım ben. Hani benim kazancım ne? Hiçbir kazancım yok. Şu an çıkalı beri e, yalan yok yani kazanıyordu. Allah bereket versin de. Ama oranın, oranın zararını daha ben çıkaramadım.
İnşallah dediğin gibi eşit dağıtılırsa gerçekten çok güzel pazar olur. Hem temiz tutulacak yani kısacası o. Hem esnafımız olsun hem mesela kullanan güvenlikler olsun. Yani bakacaklar yani bunu bakılmadım olmuyor. Zaten çok pis bir kokusu vardı. Mesela balık ayrı olmasını isterim şahsen. Hani ayrı derken hani birbirinin kokusu olmasın yani. Girdim müşteri gelsin, dolaşsın. Her cadde aynı olsun, her sokak aynı olsun. Ya eşit dağıtılsın yani. Yani benim komşum domates satıyorsa hani ben de koyayım domates ama eşit yapalım yani bu işi. Mesela o köşeyken ben ara sokağa düştüm olmaz.
Tabii beklentimiz var, yani iyi, en iyi şekilde yapılsın. Eskisinden daha güzel olsun. Öyle diye bekliyoruz. Yani sokak arasını istemiyoruz.
Peki eski pazar yerinde ne gibi eksiklikler görüyordunuz?
Yani bakımsızdı, çok bakımsızdı. Akıyordu. Ee, yerleşim alanları e, dar dardı. Yani rahat değildi pazarcılar. Onun için daha modern bir şekilde yapılmasını bekliyoruz.
Vardı.
Ya beklentilerimiz illaki bu kadar esnaf çile çekti. Çok bir de süreç e, zor ilerliyor orada yani. dört aydır daha yeni yeni bir şeyler yapılıyor. Bu kadar çile çekildiyse ben çok güzel bir şey bekliyorum oraya yani. Modern bir şekilde otoparkıyla, altyapısıyla, çevre düzenlemesiyle çok iyi bir şey bekliyoruz başkanımızdan. Bir an önce de yapılsa iyi olur. Çünkü önümüz kış, esnaf mağdur ya.
Beklentimiz daha bol müşteri, daha randımanlı pazar yeri.
Mimari olarak bir şey bekliyor musunuz?
Mimar olarak biraz açık olması lazım. Her taraf görünmesi lazım. Mesela eskiden kapalıydı. Bazı yeri gözüküyordu, bazı yeri gözükmüyordu mesela sokak sokakta.
Daha açık olması.
Daha açık olması. Ben pazar gibi mesela gözükmesi lazım mesela. Emek pazarı gibi, bilmem pazarı gibi her taraf gözükmesi lazım.
Daha açık görünmesi.
Tabii.
Peki önceki pazar yerinde ne gibi eksiklikler görüyordunuz? Ee, nelerin yenisinde yaşanmamasını istiyorsunuz?
Ya önceki pazar yerinde her tarafa müşteri gelmiyordu zaten.
Niye?
Ya millet ortada bir şey vardı. Oradan alıp alıp gidiyordu zaten.
Hmm.
Kenarlara farklı müşteri varsa geliyordu, müşteri yoksa gelmiyordu.
Biraz daha eşit şekilde dağıtılacak şekilde yapılması istiyorsunuz.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Tabii.
Tabii ki var.
Ne gibi?
Orada kapalı pazar orası. Her şey bulunuyordu daha önceden.
Hı hı.
E, yapılsa yine pazar o yeri olarak kullanılsa daha iyi.
Peki eski pazar yerinde bir eksiklik görüyor muydunuz?
Biraz etraf kirliydi.
Kirliydi.
Evet.
Yeni yapılacak yerin daha mı temiz olmasını istiyorsunuz?
Elbette yani biz vatandaşların girip içeride rahatça alışveriş yapabileceğimiz yer veyahut da oturup bir çay ocağı olsa dinlenmesi için, yaşlılar için kanepe olması daha iyi olurdu.
Hı. Bunları istiyorsunuz.
Evet, daha iyi.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Abi.
Ama nasıl yapacağım? Güzelce tart on beş kilo.
Var tabii. Daha eskisinden çok daha güzel olmasını istiyorum. Ee, bir tarafı atıl vaziyetteydi, kullanılmıyordu. Onun mesela giyim olarak çarşamba pazarı var ya mesela Vişnelik'te. Onun gibi bir tarafın öyle olup bir tarafının e, böyle evet sebze olması daha iyi. Çünkü çok büyük olduğu için o taraf çok kötü oluyor. Kimse geçmiyordu yani, ben de burada oturuyorum ama onun için onu istiyorum yani. Bir tarafı giyim olsun, çarşamba pazarı gibi olsun.
Peki önceki pazar yerinde bir eksiklik görüyor muydunuz? Başka yeni pazar yerinde olmamasını istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Yok. Temiz olması lazım. Çok tabii. Önemli olan o. Hijyen yoktu pek. Balıkçıların olmasını istemiyorum mesela. Balıkçılar ayrı bir yerde olsun. O balık kokusu, etçiler var ya, et satanlar. Onlar olmasın. Ayrı bir yer olsun onlara. Pazarın içinde o kokudan yürünmüyordu yani, geçilmiyordu. Ayrı yer.
Yeni pazar için mi?
Aynen, neler bekliyorsunuz yani?
Valla işte yapılırsa memnun kalırız yani. Bir an önce yapılsın istiyoruz.
Ne gibi beklentiniz var? Mesela örneğin eski pazar yerinde neler eksik görüyordunuz? Orada nelerin olmamasını istiyorsunuz?
Ya kapalı en azından. Kışın mal ziyan olmuyordu. O yüzden. İnsanlar malımız ziyan olmuyor yani.
Malınız ziyan olmuyor.
Açık pazar gibi olmuyor yani. Kapalı yer iyi. Her zaman
Yok, yeni yapılacak yerden bir beklentiniz var mı?
var.
Neler istiyorsunuz mesela orada? Neleri eksik görüyordunuz?
Oralarda temizlik. Efendim açık istiyoruz. Pazar açık istiyoruz yani.
Açık istiyorsunuz.
Etrafı kapalı ama açık, böyle baktığın zaman ta baş gözükecek.
Üstü kapalı, yanları mı açık olsun?
Evet.
Neden?
E, müşteri görecek malı. Buradan baktığı zaman alternatifi çok olacak. Bir şeftali burada satılıyorsa öbür taraftaki şeftaliyi de görecek. Biber burada satılıyorsa oradaki biberi de görecek.
Başka beklentiniz var mı peki?
E, temiz olması, efendim giriş çıkışın kolay olması, müşteriye iyi hizmet verilmesi, müşteri nasıl memnun kalırsa ona göre yapılması.
Bunu istiyorsunuz.
Evet.
Yani keşke yıkmasalardı pazarı. O pazar kapalıydı, güzeldi. Yeni pazardan şimdi bakalım. Bu pazar da güzel. Ama yeni pazardan inşallah daha bereketli olacağını düşünüyorum.
Peki önceki pazar yerinde bir eksiklik görüyor muydunuz? Yeni pazar yerinden yaşanmamasını istediğiniz herhangi bir şey var mı? Veya mimari olarak bir şey talep ediyor musunuz?
Yani biraz daha geniş olursa daha iyi olur.
Daha geniş olması.
Aynen, biraz daha geniş olsa daha güzel olur.
Diğer pazarcılar e, kenarlarının açık olmasını istediklerini söylediler.
Değil mi? O daha iyi. Kenarların açık olması daha güzel olur. Kapalı pazarda o biraz bizi sıkıntıya sokuyordu.
Ne gibi sıkıntı yaşıyorsunuz?
Ya mal indirip kaldırırken sıkıntıya sokuyordu. Arabaların girmesi falan. O biraz sıkıntı ediyordu bize.
Kenarlarının açık olması istiyorsunuz.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Vallahi biz eski yerinden memnunduk. Eğer yine aynısı yapılırsa güzel olur.
Peki öncesindeki eski pazar yerinde herhangi bir eksiklik görüyor muydunuz?
Bence yok. İstediğimiz hepsini buluyorduk burada.
Aynısı mı yapılsın istiyorsunuz?
Tabii aynı bu şekil olsa daha güzel olur diyorum.